Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde maintenance planlarımızı oluşturmuştuk ve backup'larımızı almıştık. Şimdi bir de restore işlemlerine bakalım. Database'imin üzerine gelip restore database dediğimde database restore edebileceğim bir ekran açılıyor karşıma. Burada database'imi seçebiliyorum. Bu database'imin en uygun, en son halini bana getirdi. Ne zaman almışım? 8.16'da almışım. En son backup'ıma. Böyle bir yöntem var. En sona dönmek isterseniz. Ya da device'a geliyorum. Kendim özel bir dosya gösteriyorum. Full backup'larımdan birini seçiyorum. Şu an 8.16 en son backup'ım ya da 8'e 10 geçe olan backup'ımı seçiyorum. OK diyorum. Bu backup'ımın full hali bu şekilde dönüş yapabiliyorum. Ama bir de ben log backup'ımı eklemek istiyorum buna. Buradan da yine 8'e 10 geçe olanı görmüş olduğunuz gibi burada buluyorum. OK diyorum. OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi backup'ımda full backup'ımın transaction log backup'ını da buldum. Şimdi ben bu full backup'ımın 8'e 10 geçe alınmış olan full backup'ıma 8.16'nın logunu bağlayamam. Çünkü log backup'lar full backup'a bağlı bir şekilde zincir olarak çalışır. En yukarıda full backup vardır ve log backup'lar sırayla aşağı iner. Örneğin 10 tane log backup aldığımı düşünün. 7.si arızalı, 7.sinde bir hata oluştuğunda veyahut da 7.si kazayla silindiğinde 8, 9 ve 10. log backup'ları kullanamıyorum. Log backup'ların kullanılması tamamen birbirine bağlı. Eğer 10 tane backup'ım varsa 10.ya dönmek istiyorsam eğer geri kalan eski 9 tane backup'ı da burada göstermem lazım. Bir zincir halinde çalışıyor backup'lar. Şimdi burada bir uyarı geliyor. O uyarıyı göz ardı etmek için tail log backup'ı restore'dan sonra kaldır diyorum. Ve şu an backup alırsam bir hata verecek. OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi hata verdi. Hatanın detayına bakalım. Şu an verdiği hatada mevcut database'in üzerine yazmaya çalışıyor. Eğer bu backup'ı bir test amacıyla, üzerinde çalışmak amacıyla açıyorsak bunun yanına ekstra bir şey eklememiz gerekiyor. Bir de mevcut database olduğu için buralara alt tire ekliyorum. Siz isterseniz 1, 2, 3, 4, 5'te ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Ve General tabına gelip burada database'imi de yanına bir alt tire ekliyorum ki aynı isimde zaten burada database saklayamıyorum. OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an backup'ımdan dönüş yapabiliyorum. Mevcut database'imin üstüne yazmayarak dönüyorum tabii ki bunu. Backup'lardan dönüş yaparken kesinlikle bu şekilde yapmıyoruz. Eğer Spesifik bir olay yoksa. Görmüş olduğunuz gibi full ve log backup'la dönüş yaptım. Yine tablolarımı burada görebiliyorum. Bu şekilde restore işlemleri de yapabiliyoruz. Burada sadece basit bir restore işlemi gösterdim. Çok spesifik restore işlemleri var. Onları da Always On tarafında inşallah göstereceğim sizlere. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.